Numara komşusu sosyal medyada özellikle gençlerin katıldığı yeni bir akım ve bu akım ilginç olduğu kadar tehlikeli. Cezası ise eğlence için göze alınamayacak kadar büyük.
Diyorsun ki merhaba, işte ben senin numara komşunum. Ona göre tepkiler geliyor.
Değişik. İnsanlar birbiriyle tanışabilir. <laughs> e, hayırlara vesile olabilir. Yeni evlilikler olabilir.
Sosyal medyadaki yeni akım numara komşusu. On binlerce kişi yeni akıma ayak uydurdu, hiç tanımadığı insanlara mesaj gönderdi.
Başınıza gelse ne yapardınız?
Engellerdim.
Cevap vermez miydiniz?
Yok, ne vereceğim ya? Ne olduğunu bilmiyoruz ki yani karşı tarafın.
Kesinlikle güzel bir şey değil. Beni kim neden rahatsız etsinler?
Direkt mesaj atan kişiyi engellerim, ne yapacağım yani? Ya çünkü çok saçma buluyorum hani herhangi bir kişinin bana herhangi bir sebep olmadan mesaj atması.
Sosyal medya akımlarına bir yenisi daha eklendi. Kullanıcılar cep telefonu numaralarının son hanesinin bir eksiğine yahut bir fazlasına mesaj atıp merhaba numara komşum diyor. Karşılığında aldıkları yanıtları sosyal medyada yayınlıyorlar.
Ben de yazdım ama tabii popüler kültür olmasına rağmen benim bir şey çıkmadı yani. Zararlı bir tarafını görmüyorum ben. İnsanların tanışmasının zararlı bir tarafını görmüyorum.
Manyak mısınız diye arar sorardım.
Nasıl ki otomobili kafamıza göre kullanamazsak telefonu da öyle kullanmamamız gerekiyor. Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi üçüncü maddesi kişilerin huzur ve sükununu bozma başlığı altında bir suç düzenlemiş. üç ayla bir yıl arası da cezai yaptırıma e, çarptırılacağını belirtmiş.
Telefonlarına hiç tanımadıkları numara komşularından mesaj gelen vatandaşlar neye uğradığını şaşırdı. Bu akıma uyanlar da yaptıklarının suç niteliğinde olduğunun farkında değil. Yasalara göre bu akım taciz ve kişisel verilerin ihlalini barındırıyor.
Yazışmalar medyatik ortamlarda yayınlanmakta. Bu da ayrı bir suç oluşturmakta. Bu suçun adı da e, özel hayatın gizliliğini ihlal. iki yıl ve üç yıl gibi bir yaptırımla düzenlemiştir.
Yeni akım suç olduğu kadar tehlikeli de. Özellikle gençlerin ve çocukların tanımadıkları kişilerle iletişime geçmesi büyük bir güvenlik boşluğu yaratıyor.
Bir kişiyi hani sebepsiz yere rahatsız etmemeli insanlar. Yani bunu da göz önünde bulundurmuyorlar.
Yok, rahatsız olmazdım.
Nasıl karşılık verirdiniz?
<laughs> Aynen öyle, eğlenceli ona göre. <laughs>